Gizem Girişmen Paralimpik Olimpiyatlarda madalya almış bir sporcumuz. O zaman buradan başlayarak kendini bir anlatabilir misin bize?
İlkokulu bitirdiğim yaz bir trafik kazası geçirdim. O kazadan sonra omurilik felci oldum T beş seviyesinde ve tekerlekli sandalye kullanmaya başladım. İlk etapta böyle çok hareketli, böyle ele avuca sığmayan bir çocuğun tekerlekli sandalyeyi kullanmasını öğrenmesiyle başlayan bir süreç oldu. Almanya'da bir rehabilitasyon süreci geçirdim. İşte yeni hayatıma alışma, artık eskiden yaptığım şeyleri yeni yapmayı nasıl öğreneceğim bir sürece girmiştim. Daha sonrasında rehabilitasyon bittikten sonra tekrar Türkiye'ye döndük. Ortaokul ve liseyi Ankara Özel Tevfik Lisesi'nde okudum. Daha sonrasında Bilkent Üniversitesi İşletme bölümünü kazandım. Orayı bitirdim. Orayı bitirdiğim yıl bir yıl hiç çalışmak istemedim. Zaten ömrüm boyunca çalışacağım. <laughs> Bir yıl benim olsun dedim. Ama sıkıldım iki üç ay sonra. O dinlenmek bana fazla geldi <laughs> demek ki. Çok büyük bir tesadüf sonucunda ben ilk okçuluk antrenörümle tanıştım. Beni antrenmana davet etti. Aslında benim amacım yüzme antrenörüme ulaşmaktı. O onun arkadaşıydı. Ya bırak yüzmeyi, ne yapacaksın? Okçuluk e, <laughs> dene dedi. Öyle bir davet sonucu ayıp olmasın diye gittim açıkçası. Öyle okçu olmak gibi bir şey aklımda yoktu. İşte kibarlık olsun diye. Tamam dedim, gittim. O şekilde başladı benim okçuluk kariyerim.